Merhabalar arkadaşlar, bugün size Upgrade filminin konusundan bahsedeceğim. Başrol oyuncumuz olan Gray belirli bir nedenden dolayı felç olur. Yürüyemez, sandalyeye bağlı yaşar. Ama arkadaşı ona bir fırsat olduğunu, ayağa yeniden kalkabileceğini müjdeler. Boynuna yapay zeka olan bir çip takılırsa düzelebileceğini söyler. Hayatından bıkmış olan Gray bu teklifi sonunda kabul eder ve o ameliyat olur. Çip takılmıştır artık, ameliyattan hemen sonra ayağa kalkmaya başlar. Ve eskisi gibi olduğunu düşündüğü anda çipin konuştuğunu öğrenir ve şaşırır. Sonra çip ile Gray arasında bir iç mücadele başlar. Sonrasında olaylar gelişir. Benim şahsi puanım 8,2. Benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.